Bu toplumun orta çağını böyle aşmak. İnanın ki şu anda biz kendi toplumumuzun orta çağındayız şu anda. Bu orta çağı aşmaktan başka da bir çaremiz yok. Aşacağız yani. Ya aşacağız ya aşacağız. Başka çaresi yok. Kendi kendimize itişip kakışmaya da gerek yok. Yani bunu başa- başaracağımıza da ben tüm kalbimle inanıyorum. Yani mesele şu tabii ki. Biz bu toplumda farklı kültürler, kimlikler birbirimizi anlayıp birbirimize değer vererek aşağılamadan, el üstünde tutarak yaşamak zorundayız. Bunlar bir imtihan ve bunu başarmak zorundayız. İlla bir evlilikte olması gerekmiyor. Tüm toplum bunu başarmak zorunda. Hani bu tabii ki bir gerilim konusu bu ülkede. Anekdotum şu. Bir gün Kayserili bir Türk genci beni aradı. Ya vekilim dedi, sen bu işi halledersin. Ne oldu dedim. Ya dedi, okulda tanıştığımız bir Mardinli bir Kürt kızı var. Birbirimizi sevdik ama babası ben Kayseriliyim diye vermiyor. Mardinli'yi aradım. Dedim hadi bu işi yapabilirsek yapalım. Hayırlı bir işe vesile olalım. Mardinli arkadaşı aradım. Kayınpeder adayı arkadaşı. O da Kürt meselesinden dolayı çok acılar çekmiş. Çok yorgunluklar yaşamış bir kişi. Anlattı bayağı hikayelerini. Çok hayal kırıklıkları yaşamış bir kişi bu toplum için. Ya vekilim bizi Kayseri'yle anlamaz. Veremem kızımı dedi. Ama işte öyle böyle şöyle derken Allah nasip etti, evlilik oldu. Ve e, hakikaten de anlaştılar. Daha sonra Mardinli arkadaş da bize teşekkür etti. Yani ön yargılarımı kırdınız dedi. Kayserili damat da e, o noktada hiçbir kusuru yok, gerçekten mutlu ve huzurlu bir evlilik. Yani e, hem e, böyle bir şeye vesile olmanın güzelliği hem de toplumda bu o, karşılıklı sevgi ve saygıyı sağlamanın e, idealiyle yaşamak zorundayız. Yoksa yani biz kendi kimliklerimize çekilelim, orada mutlu olalımla bir yere varamayız. Ben Kürt meselesinde özgürlükçü düşündüğüm, hakkı, hukuku söylediğim için işinden ihraç edilmiş bir hekimim. İhraç nedenim bu. Ama kendim Kürt değilim, Türk'üm. Kürt meselesindeki haksızlığı görmek için Kürt olmaya gerek yok. İnsan olmak yeterli.
Başka var mı?
Sayın Vekilim, teşekkür ediyorum. Açıklamalarına bütün arkadaşların katılıyorum. Benim kısa bir talebim var. Sağlıkçıyım ben. E, hemşire olarak e, ihraç oldum altı yüz yetmiş iki K H K'yla. E, yalnız talebim kendimle ilgili değil. Biz sağlıkçılar zaten özel sektörde çalışabiliyoruz. E, eğitimci arkadaşlar özel sektörde iş bulmakta sıkıntı. E, daha yakın bir gelecekte aile hekimleri sizin çabanız sayesinde çalışabilecekler. E, bunu mecliste dile getirseniz acaba çalışsa bile bir şikayet olduğu zaman e, kurum çıkış yapıyor. Yani el altından çalıştırsalar bile şikayet söz konusu olunca sıkıntı oluyor. Bunu mecliste gündeme getirirseniz e, çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum.
Şimdi biraz evvel kimi arkadaşlarımız konuştu, kimisi biraz umutsuzdu. Ama mücadele lazım arkadaşlar. Yani işte geçtiğimiz haftalarda bu oldu. Biz ufak da olsa kazanımlarla seviniyoruz. K H K'lı aile hekimleri uzman olarak e, da çalışamıyorlardı. Çünkü özel hastanelerde öyle bir statü yok. Ve pratisyen olarak da acillerde çalışamıyorlardı. Öyle bir statü yok. Bunu Sağlık Bakanı'na çok önemli baskıyla yüzüne söyledik, baskı yaptık ve sonrasında Bakan Bey, Fahrettin Koca bir genelge yayınlayarak aile hekimi uzmanlarının da hastane, özel hastane acillerinde çalışabileceğine dair bir genelge yayınladı. Bu sorun çözüldü. Ama e, estağfurullah.
Çok, çok teşekkür ederiz var ya.
E, şimdi ama bu baskısız olmuyor arkadaşlar. Yani ben de umutsuz olsam, lanet olsun size kardeşim falanla gitsem bu olmazdı. Ama bir arkadaşımızın, Van'dan bir arkadaşımız Mustafa Gönen, doktor bey, onun durumunu çok çarpıcı bir şekilde vurguladık. Ee, iş yeri e, hekimliği sınavını kazandığı halde belgesini alamamış. İdari mahkeme güvenlik soruşturmasını haksız bulduğu halde ihraç edilmiş. Yani o kadar haksızlık yaşamış ki sonunda doktor bey aç susuz kalmış ya. Doktorluğunu yapamıyor ya. Dedim memleketten doktorlar akın akın kaçıyorlar, istifa ediyorlar, yurt dışına gidiyor binlerce doktor, sekiz bin doktor istifa etmiş, bin beş yüz doktor önümüzdeki yıl gidecek, bin doktor geçen sene yurt dışına gitti. Sen doktor var çalışmak istiyorum diyor, çalıştırmıyorsun Sayın Bakan. Bu ne iştir? yirmi gün sonra genelge çıktı. Allah'a şükür arkadaş çalışmaya başladı. Ee, şunu da söyleyeyim. Biz bundan sonra öncesinde de ziyaret etmiştik. Eski Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'u ziyaret edip bu öğretmenlerimizin elli beş bin mağdur öğretmenimizin durumunu ben kendisine dakikalarca izah etmiştim.
Şimdi yeniden randevu aldık. Yeni Milli Eğitim Bakanı ile de görüşeceğiz. Çalışma Bakanı ile de tekrar görüşeceğiz. Biz elimizden gelenin sonuna kadar yapalım. Onlar da bizim çok haklı olduğumuzu biliyor. Ama işte bir tepedeki irade var ya, oradan hepsi korkuyor. İnanın ki ben kaç tane bakan ziyaret ettim. Gözlerinden ya doğru söylüyorsun aslında da yapacak bir şeyim yok cümlesini okudum. Aynen böyle. Maalesef ki bu. Ama biz hayır, geri adım atmayacağız. Baskılarımıza devam edeceğiz. Sonuna kadar onlara geri adım attırmaya devam edeceğiz. Bizim yolumuz bu değerli arkadaşlar. Bunu da böyle bir son haber olarak size iletmiş olayım. Başka katkı soru var. Mesele sadece güncel politik bir mesele değil. Hani bugün muhafazakar camianın bu kadar zulme rağmen bu e, zulüm ittifakına destek vermesi sadece güncel politik bir mesele değil. Belki bin, bin dört yüz yıllık bir e, geleneğin, dinin gelenek haline dönmesinin nedeni aslında. Aslında öz eleştiri kültürünün olmaması, eleştiri kültürünün olmaması. Neden bu? Hani lideriniz olabilir, sevdiğiniz insanlar olabilir, önderleriniz olabilir. Ama eleş, eleştireceksin ya. Koşulsuz bağlılık diye bir şey olabilir mi? Ne dinen doğru bir şey, ne insanlık açısından doğru bir şey. Ama maalesef bu toplum koşulsuz bağlılığı dini ve e, insani bir şey olarak benimsemiş. Koşulsuz bağlı olacak. Gözü kör, yanlış gördüğünü de görmezden gelen bir anlayışta. Bu sadece günün meselesi değil açıkçası. Demokratikleşememen, demokratikleşemeyen bir toplumun sıkıntıları. Yani bir eleştiri kültürünün olması gerektiğini defalarca söyleyeceğiz. Bunlar olmadığı için bakıyorsunuz bu toplumda bir Mehdicilik hastalığı olmuş. Yani Mehdi gelecek bizi kurtaracak. Ya öyle bir şey mi var Allah aşkına? Sen kendini kurtar bakalım. Gökten zembille bir Mehdi inecek, bu toplumu kurtaracak. Yok öyle bir şey ya. Böyle bir anlayışta olursan sen yüzyıllarca da kurtulamazsın. Hep böyle Allahu Ekber deyip kelle kesen, kellesi kesilirken Allahu Ekber diyen insanlar topluluğu olursun. Acı bir makus talih yaşarız arkadaşlar. Bunun çözümü benim gördüğüm değerli hocam, eleştiri kültürü ve e, öz eleştiri kültürünün oluşturulması ve koşulsuz e, boyun eğmenin engellenmesidir. Başka bir çaresi yok. Bu da öyle bugünden yarına olacak bir şey değil. Çünkü yüzlerce yılda oluşmuş bir kültürden bahsediyoruz. Bunun için belki yıllarca mücadele vereceğiz. Ama biz mücadeleyi bir şekilde başlatmazsak o mücadele hiçbir şekilde yürümez, başlamaz yani. Bir, bir şekilde başlasın ki sonuçlansın. Mesele budur. Biz hep umutsuzlukla ya bu toplum işte böyle falan diyoruz. Hayır. Bir şekilde bu demokratikleşme mücadelesini başlatmak durumundayız. Bu yüzleşme kültürüyle karşılaşmak ve yaşatmak zorundayız. Evet, bu toplumda çok şeyler yaşandı. Niye görmezden geliniyor? Öyle bir hastalık var ki bu toplumda, komplo teoriciliği hastalığı, dış güçler hastalığı. Sanki bizim hiçbir şeyimiz yok da tüm sıkıntılar dış güçlerden geliyor. Yok öyle bir şey ya. Ben bir hekim olarak size söyleyeyim. Yani bana gelen çok hasta, neden hasta oldun dediğimde hep dış güçleri sorumlu tutmuştur. Benden başkasının şu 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 hareketini. Ya aslında sorun kendisindedir. Sorun kendi ruhsal yapısında, mekanik, organik yapısındadır. Ama bireyimiz de böyle, toplumumuz da böyle. Böylesi bir toplumumuz. Maalesef ki biz bunları toplumsal bir dönüşümle aşmak zorundayız. Zaten işte konuşmamın başında dedim. Mesele sadece bir K H K mücadelesi değildir. Mesele bir toplumsal değişim ve dönüşüm mücadelesidir. Biz bunu başarmadığımız müddetçe yarın öbür gün bir başka K H K musibeti daha gelebilir. Bunun için yani bu e, demokratik teamüller konusunda bence çok yoğun bir çalışma yapmak lazım. Çok konuşmak lazım. E, çok e, toplantılar yapmak lazım. Çok fikir teatileri yaz, yapmak lazım. Açıkçası kırk fırın e, demokrasi kültürü yaşamamız gerekir diye düşünüyorum. Sizin de diyecekleriniz var.
Sayın Vekilim, tekrar Samsun'a hoş geldiniz. İsmim Mehmet Bayar. Ee, Ben de altı yüz yetmiş iki sayılı K H K'da ihraç olmuş bir rehber öğretmenim. Ben açıkça samimi bir e, itirafta bulunmak istiyorum. Ben e, bu ihraç olması sürecinden sonra sizin özellikle meclise geçtikten sonraki tutumunuzda ilk başlarda ciddi manada ön yargılıydım. Yani acaba Ömer Bey nasıl bir çalışma yapmak istiyor, nasıl bir niyeti var? Açıkça ne söylüyorum? Yani bu ben ön yargımı açıkça söylemek istiyorum. Yani nasıl bir niyetle bunu yapıyor? Yani kendisi K H K'lı olabilir ama bunda bir şey mi var diye bakarken sizin e, özellikle kadınlar, çocuklar, tutuklular ve bunları meclis kürsüsünde sürekli resimlerle, görsel ve doğrudan isim vererek dile getirmeniz benim e, o ön yargımı tamamen ortadan kaldırmıştır. Ve bunun için ben şahsım, buradakiler de katılırsa ben sizi alkışlamak istiyorum. Çünkü mücadeleniz gerçekten çok önemli.
Yani çok değerli bir iş yaptığınızı düşünüyorum. Biz e, az önce Halil Hocam'ın da bahsettiği gibi biz biraz muhafazakar bir kesimden geldiğimiz için yani eleştiri yapmayı bilirim. Branşım itibariyle de eleştiriyi seven bir insanım aslında ama kültür olarak bunu dile getirmeyi, böyle meydana çıkartmayı, başkalarının yanında işte bir topluluklarda dile getirmeyi alışmamışız. Bu açık ve gerçeğimiz. Ee, ama e, başımıza gelen bu işten sonra artık e, bunun böyle olmaması gerektiği de aşikar. Biz bu şekilde sustuğumuz zaman Hazreti Ali'nin bir sözü var. E, haklılığını üzerine durmayan hak, önce hakkını kaybeder, ondan sonra da şerefini kaybeder. Biz şu anda hakkımızı savunmamız gerekiyor. Yani biz bunu açık ve net söyleyeyim. Ben kendi açımdan hukuki olarak çözebileceğimi düşündüğüm için ihraç açığa alındığım gün kaymakamlıklara, valiliklere dilekçe gönderdim. Daha açığa alındım, ihraç edileceğim ortada yok. O zamandan başlamıştım mücadeleme. Daha sonra bu ohal komisyonu yayınlanmadan önce periyodik olarak bütün hukuki mücadelemizi yaptık. İşte Bölge İdare Mahkemesi'ye on silsileyi devam ettirdik. AİHM'e de gönderdik. AİHM'den bize OHAL'e gideceksiniz diye dönüş yapıldı. Biz ohal komisyonunda aylarca bekledik. Son reddedilenlerden birileri de benim. Bayağı bekledik bekledik. Bir, yani altı yedi ay önce red kararı geldi bizim için. Dosyada hiçbir şey yok. Yani haklı olduğumu, yani neyle suçlandığımı bilmeden kendimi haklı çıkartmaya çalışıyorum. Çok abes bir iştigal bir durum. Yani benim e, bir de şunu, şunu düşün, yani şunu sormak istiyorum size. Biz meclisin atmosferini çok bilmiyoruz. Sadece televizyonlardan, ekranlardan gördüğümüz kadarıyla biliyoruz. Hatta doğru mudur, yanlış mıdır onu da öğrenmek istiyoruz yani. Mesela kürsüde birbirine bağıran vekillerin arkaya döndüklerinde yemek sofrasında birlikte oturduklarını duyuyoruz. Kakara kikiri birbirleriyle sohbet ettiklerini biliyoruz. Önde, ön kürsüde birbirlerine çok şiddetli eleştiren kişilerin arka taraflarda çok samimi olduklarını duyuyoruz. Ama bu K Y K konusunda kimsenin sesi çıkmıyor sizin gibi. Kimsenin sesi, sesini duymuyoruz. Bizim taban olarak, yani K Y K'dan, yani bu eşekten düşmüş insanlar olarak diyeyim ben. Açık ve net. Bunu mecliste sadece sizin sesiniz değil de başkalarına biz bunu nasıl ulaştırabiliriz? Çünkü herkesin burada farklı görüşleri, farklı siyasi düşünceleri de olabilir. Herkes kendi tabanına, kendi düşündüğü düşünce yapısına uygun olan kişileri nasıl hareketlendirebiliriz? Biz bu konularda sizden fikirler bekliyoruz, fikirler istiyoruz. Bunu yaparsak bir sonuç alabileceğimizi düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.
Sağ olun, sağ olun değerli hocam. Bir cevap vereyim sonra vereceğim değerli arkadaşlar. Şimdi tabii hocalarımız çok önemli konulara değindi.
Şimdi şöyle açıkçası arkadaşlar, e, hakkın hatırı âlidir biliyorsunuz. Yerde bırakılmaz. Yani şahsen ben e, bana neci derlerse desinler, mecliste doğru bildiğimi söylemeye çalıştım. Şucu dediler, bucu dediler, FETÖ'cü dedi, P K K'cı dedi, ocu dedi, bucu dedi. Ne dersen der tutmaz. Çünkü ben insan hakları savunucusuyum ve haksızlığa uğrayan herkesin yanındayım. Abdestinden şüphem yok. O zaman ben konuşurum. İster hekimlikten at, ister vekillikten at, ister zindana at, umurumda da değil. Bu kadar. Ama bakın hakikaten hocamız haklı. Ya niye susuyorsunuz? Yani milletin vekili olarak oralara gönderilmişsiniz. Bu zulmü de biliyorsunuz. İnanın ki altı yüz vekilin, iddia ediyorum, her birinin mutlaka yakınlarında, akrabalarında K H K'lı insanlar vardır ve içi sızlamaktadır. Ya bu adamlara bir ne bir zulüm yapılıyor. Vicdanı böyle demektedir ama dış görüntüsü çıkarı ve si- siyaseti peşinde koşmaktadır. Bu böyle maalesef. Bazen konuşuyoruz. Evet haklısın, bunlar yapılmaz diyorlar. Ama çıkarları vicdanlarının üstünde. Çok açık. Zaten işte bu toplum bundan dolayı böyle bu durumda. Ne yapmalı? Haklısın değerli hocam. Bu baskıları arttırmalı. Gidin altı yüz vekile de yaptığından rahat mısın? Vicdanın sızlamıyor mu? Binlerce cezaevinde mesleğinden ihraç edilip ölmüş hasta insan karşısında tek bir kelime etmeyecek misin? İntihar edenler karşısında tek bir kelime etmeyecek misin? Boşalan, dağılan aileler için tek bir kelime etmeyecek misin diye sorun hocam. Sorun. Sormazsanız size vebaldir. Allah şahittir, böyledir. Soracaksın. O ne yaparsa yapsın. Eğer ki olumsuz karşılarsa o da onun vebalidir, günahıdır.
Yüzüne karşı insanı övmek iyi bir şey değildir ama ben de vefanın gereği olarak konuşmak istiyorum. Sayın Vekilim eşimin vefatında bir arkadaş aramış, e, haber vermiş. Beni aradı. Hayatımda bir milletvekili tarafından ilk defa aranmış oldum. Ömrüm boyunca onu unutmam. Taziyede bulundu, derdimi paylaştı. Mecliste o gün konuşma yaptı, bizim dramımızı anlattı, eşimin yaşadığı şeyleri. Bu ben unutursam, çoluğum çocuğum unutursa hayatımın en vefasız insanı olurum, unutmayacağım. Sonra şey oldu, e, cenazenin nerede olacağını paylaştı. O vesileyle bir sürü arkadaş geldi. Cenazeme katılan bütün arkadaşlara, acımı paylaşan bütün arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim bizim için e, bir vekilden ziyade bir abi, kardeş, evimizin ferdi gibi buradaki bütün arkadaşlarımız için Benim gibi düşünen bütün arkadaşlarımız için Sayın Vekilim öyledir yani. O Türkiye üstü, siyaset üstü bir insandır. Evet, kesinlikle ben kendisine Twitter'da da yazmıştım. Bir insana Ömer ve Faruk ismi bu kadar mı yakışır diye yazmıştım. Evet, gerçekten. O başka. Bu vefayı söylemeden edemeyeceğim. Sayın Vekilim Samsun'a indiğinde sabah bizi sormuş. O da beni çok mutlu etti. Ee, o kadar mutluyum anlatamam. Diğer bir konu da şu, biz atılınca, benim babam mesela çok maddi durumu iyi, e, sol görüşlü bir insan ama bir sefer sormadı ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Eşim kanser tedavisi gördüğü halde bir sefer sormadı. Kız kardeşimle eşi doktorlar İstanbul'da her ay bize düzenli para gönderdiler ve bir gün dedim ki bak ya gerek yok dedim. Şunu dedi abi dedi, bu bir imtihan dedi. Biz bu imtihanı kendimiz kazanmak için yapıyoruz. Biz bugün sana sahip çıkmazsak yarın Allah katında söyleyebilecek hiçbir sözümüz olmaz dediler. Bunu unutamam. Komşum vardı bir tane doktor, ona da vefa olsun. Hayatı boyunca alnı bir defa belki secdeye varmamıştır. Ama atıldığımız gün geldi, hocam dedi, eşinin tedavisi bende dedi. Ne gerekiyorsa dedi, eşim adına dedi, her türlü tedavisini yaptıracağım dedi. Ve her gün eşi evime geldi, eşime kahvaltı hazırladı, evi temizledi, sahip çıktı. Biz e, Halil Hocam'ın dediği gibi toplumu yeni yeni tanıyoruz. Bizim dışımızda, Sayın Hocam'ın da bahsettiği gibi diğer insanları yeni yeni tanıyoruz. Benim için artık sadece şu var: hak, adalet, özgürlük mücadelesini verme. Bunun dışında hiçbir şucu bucu beni zerre kadar ilgilendirmiyor. İyi insan, kötü insan. Beni başkası ilgilendirmiyor.
Bu ülkede eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, insan haklarının yaşamak için, yaşamak için ortak çıkarları olan tüm insanlarla bir arada omuz omuza sesimizi yükseltmeye davet ediyorum. Yani buradan şunu çıkartalım sevgili dostlar. Böyle bir toplantıyı iki yıl önce yapma şansımız yoktu arkadaşımızın tabiriyle. Ama şu an insanlarımız o korku duvarlarını yıkıyor. Bir araya gelmekten başka seçeneklerinin olmadığını biliyor. Ee, sözümü Seyit Rıza'nın bir sözüyle sonlandırmak istiyorum. Ben sizin diyor yalan ve dolanlar, dolanlarınızla, hilelerinizle başa çıkamadım. Bu bana dert oldu diyor. Ama ben de sizin karşınızda diz çökmedim. Bu da size dert olsun diyor. Diz çökmeyenle birlikte mücadeleye çağırıyor.
Benim ismim Ümmühan. altı yüz yetmiş ikili K H K ile ihraç edilen eşimi temsilen buradayım. Biz de dolaylı olarak tabii ki mağdur olduk. Ben sizi her zaman tanıyorum, takip ediyorum. Belki siz beni tanımıyorsunuz ama sizinle ilk tanışmamız şöyle oldu. Eşim ihraç olmuştu ve bir on bir ay sonra cezaevine girdi. Eşim cezaevine girdikten sonra ben bayağı bir yalnız kaldım. Çünkü etrafta gerçekten o zaman kimse yoktu. Ben Twitter sayfası açtım ve burada bir Bafra'dan geliyorum ben. Bafra'da bir hediyelik eşya atölyesi vardı. Oradan ürünler alıp satayım dedim. Ee, bir defter, ahşap kapaklı defterler. Dedim ki bunları bir paylaşayım. Ben paylaşıyordum ama çok fazla duyan olmuyordu beni. Ben bir akşam size yazdım. Siz de anında döndünüz, cevap verdiniz ve tweetimi paylaştınız. O akşam ben on on beş tane defter siparişi aldım ve öyle bir zaman dilimiydi ki inanın gerçekten e, çok çok zor zamanlardı. Manevi boyutu ayrı, maddi boyutu çok bambaşkaydı. O on on beş defter sizin, hani siz bunun farkında değildiniz ama benim için çok şeydi. Ben sabaha kadar heyecandan uyuyamadım. Sabah olsun bir an önce onlara gideyim paketleyeyim diye. Sizinle tanışmamız bu şekilde oldu. Yine sonrasında da eşim otuz üç ay yattı cezaevinde, tahliye oldu. Tahliye olduktan sonra biz iş aradık. Fakat Bafra biraz küçük bir yer. Pek iş bulamadık. Yine size yazdık. Ee, siz de yine aynı şekilde dönüş yaptınız. E, iş bulamadık belki. Yani farklı bir yoldan bulduk işi ama sizin vesilenizle Samsun K Y K'yla, Emel Hanım'la, Berna Hanım'la, Recep abiyle, Musa abiyle bir sürü insanla tanıştık. Yani aslında burnumuzun dibindelermiş ama biz bilmiyorduk. E, sonrasında da tabii daima peşlerinde oldum. Hiç bırakmadım peşlerini. E, eşim çalıştığı için her zaman gelemiyor. E, ben bunları söylemek istedim. Ya bu ben hala internet satışına devam ediyorum. Hani oradan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eşim şu an bir petrolde çalışıyor. Ben sizin kadar e, halkın içine girmiş, halkın sesine gerçek manada yürekten ses vermiş, sesine kulak vermiş bir vekil daha bilmiyorum. Yaşım küçük henüz, e, yani çok fazla bir oy verme imkanı olmadı benim. <laughs> Hani bunlara da baştakilere de hiçbir zaman oy vermedim Allah'a şükür. O yönden vicdanım rahat.
Belki çok iddialı bir şey. Burada ülkenin önümüzdeki anayasasını yazacak bir irade duruyor aslında. Net bu. Ya bugün yani ben sosyalist bir adamım. Kendimi Marksist olarak tanımladım. Yani bu on beş yaşından beri böyle tanımladım. Hayatım öğrenci gençlik hareketlerinde geçti. Meslek odalarında, cezaevleri, gözaltılar falan filan geldi geçti hepsi. Ama sonuçta şu var. Örneğin ben o mahalledeki adamları çok iyi tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor. Ön yargı. Bu ön yargı yıkılacak. Çünkü sosyoloji bunu dayatmış durumda. Bugün dayatmasa yarın dayatacak. Örneğin ekonomik kriz şu ana geldi kapıya, artık insanlara dayatıyor bir şeyler. Biz birbirimizi tanımaya başlıyoruz. Ve ben iddia ediyorum, bu grup Kimlerden oluşuyorsa önemli değil. Hiç adı önemli değil. Bu ileride bu ülkenin demokratik anayasasını yazacak irade duruyor burada. Ben bu kadar net. Bugün belki olmayacak ama bir sonraki aşama bunu yapacak.
İhmallerimiz olabilir, eksikliklerimiz olabilir. Her kesimin eksiklikleri olabilir. Ama adım atanın önünü açmak lazım. Adım atana habire eskiyi hatırlatmak da çok doğru değil. Evet, herkes o günahını çıkarmalı, günahıyla yüzleşmeli, evet. Ama insanlar adım atmaya başlıyorsa, toplum demokratikleşmeye başlıyorsa birbirimizi cesaretlendirelim arkadaşlar. Birbirimizin önünü açalım. Yani biz habire ya sen de şöyle yapmıştın, ben de böyle yapmıştım, sen de öyle yapmıştın. İnanın ki bunlardan bir hayır gelmez. Benim derdim bu toplum nasıl demokratikleşebilir? Evet, çok sıkıntılar var falan, günlerce konuşsak azdır. Ama hakikaten şu anda yapılacak şey bu öz eleştirilerin, bu yüzleşmelerin önünü daha çok açabilmektir. Bir fırsat elimize geçmiştir koca bir toplum olarak. Bu toplum bu, bunun sonuna kadar kullanmalı ve bu toplumun orta çağını böyle aşmalı. İnanın ki şu anda biz kendi toplumumuzun orta çağındayız şu anda. Bu orta çağı aşmaktan başka da bir çaremiz yok. Aşacağız yani. Ya aşacağız ya aşacağız. Başka çaresi yok. Kendi kendimize itişip kakışmaya da gerek yok. Yani bunu başa-, başaracağımıza da ben tüm kalbimle inanıyorum.